Arkadaşlar ekonomi ekranına hoş geldiniz. Evet, doçent doktor Filiz Eryılmaz'la birlikteyiz. A L B Yatırım Baş Ekonomisti. A L B Yatırım'ın katkılarıyla sponsorluğunu da yapıyoruz bu programını da hatırlatalım. Kendilerine buradan teşekkür ederim. Sevgili hocam, nasılsınız? İyi misiniz tekrar?
İyiyim, çok teşekkür ederim Sami Bey. Siz nasılsınız?
İyiyiz vallahi. Ben bir soru soruyorum hocam. Arkadaşlar da yazıyorlar. Sami Bey, sen de bizim gibi dinliyorsun. Evet, ben sizler gibi dinlemek için, arada da soru sormak için buradayım. Yorum yapmak üzere değil. Ama siz de zaten sular seller gibi konuştuğunuz için ben de araya girip öyle bir set çekmek istemiyorum. Hani arada konu değişikliği olduğu zaman biliyorsunuz sorularımı yöneltiyorum size. Şimdi hocam, Amerika'da işler biraz karıştı herhalde, değil mi? FED Başkanı'nın özellikle son yaptığı açıklamalar ve arkasından söylemler, yani biraz tutarsız, biraz da böyle sanki kendi kendine biraz manipülatif hareketler gibi de geliyor piyasada. Öyle de bir algılanıyor. İşler biraz karışık mı Amerika'da? Biraz öyle geliyor bana.
Olayı Jackson Hole'daki konuşmadan başlatmak lazım. Yani piyasa, evet, piyasa daha güvercin bir Powell bekliyordu açıkçası.
O, o işte esas konuşma.
Dolayısıyla artık hani direkt durduk demeyecek ama durduğuna yakınız. En azından yani bundan sonra olası faiz artışları olmayabilir tadında bir Powell bekliyordu. Fakat öyle olmadı. Powell gerekirse ek faiz artışlarıyla gündeme gelebiliriz dedi. Çünkü enflasyon için yukarı yönlü riskler var dedi. Bu risklere yenisini ekledi. Yenisi şu oldu. Zaten hani ücret artışları kaynaklı. Oradaki o süper çekirdeğin artıyor olmasının sebebi ücretlerin artıyor olması. Orada bir risk vardı. Enflasyonda katılık var zaten. Bir de bunun üstüne dedi ki ekonomi çok güçlü, sıcak gidiyor. Dolayısıyla bu sıcak gitme bir talep enflasyonu yaratabilir. Ek hiç planda olmayan bir durumla karşılaşabiliriz şeklinde bir konuşma yaptı. Şimdi orada şu tartışma başladı. Jackson Hole'da aslında Fed'in gerçekten çaresiz olduğu yönünde bir inanış oluştu. Şimdi hatırlayın, FED bundan iki ay önce pas geçmişti. Pas geçtiğinde demiştik ki FED bir miktar blöf yapıyor. Dolayısıyla aslında bundan sonra faiz artırmayacak. Çünkü eğer elli baz puanlık artışı öngörüp de pas geçiyorsa burada bir tutarsızlık var. Bile isteye yani finansal piyasalarda çok finansal koşullarda gevşeme olmasın diye ne yaptı? Bir miktar işi sıkı tutmak adına bakın şimdi pas geçiyorum ama elli baz puanla da gelebilirim dedi. Diyorlar ki ben de bu görüşe katılıyorum. O dönem ipler Fed'in elindeydi. Dolayısıyla bir miktar belirsizliği bir araç olarak kullanıyordu. Fakat geldiğimiz noktada Jackson Hole konuşması gösteriyor ki gerçekten Fed bir belirsizliğin içinde. Hatta yanılmıyorsam Wall Street Journal'da bir makale okudum. Çok güzel benzetme yapmış. Fed'i şöyle tanımlıyor. Diyor ki bir dağın tepesine çıkmaya çok az kaldı. Fakat bir ağaç var. Ağacın dallarından dağın tepesine geldi mi gelemedi mi göremiyor. Şimdi dolayısıyla geldiğini zannedip eğer bir hamle yaparsa aşağı düşebilir. Ama yok öyle değil. Daha temkinli davranırsa bu kez de gereğinden fazla çaba sarf etmiş olabilir. Aslında şu an Fed o kullandığı belirsizliği tam da içine düşmüş durumda.
Şimdi dolayısıyla şurası net, evet. Yani gerçek anlamda da benim de hep savunduğum nokta buydu. FED blöf yapıyor olsaydı da enflasyona ilişkin yukarı yönlü riskler vardı. Hangi koşulda? Eğer siz hala yüzde iki benim için enflasyon hedefidir, ben başka şeyleri konuşmam, elimin tersiyle itiyorum diyorsanız ve bu hedefle karşımıza geliyorsanız o zaman evet, ama yok yüzde üçler düzeyinde bir enflasyon hedefi de, ılımlı bir enflasyon hedefi de kabul edilebilir elbette. Hatta Jackson Hole'da bu konuşuldu Sami Bey, akademik düzeyde. Acaba biz bu akademik çalışma ağırlıklı bir orası toplantı yüzde iki, yüzde üçe çekilebilir mi? E, muhtemelen kendi aralarında konuştular ama zaten bu yönde bir açıklama beklemiyorduk. Çünkü bu yönde bir açıklama demek Fed'in havlu atması demek. Dolayısıyla yüzde üçte kalacak, daha fazla sıkılaşmaya gerek yok minvalinde bir açıklama olacağı için zaten Powell bunu reddetti. Dolayısıyla ne tartışıldı, hangi konuya vardıklarını akademik düzeyde elbette bilemiyoruz. Toparlayayım. Piyasa dedi ki yok. İkinci bir faiz artışı gelebilir ama piyasa hiçbir zaman Eylül'de yirmi beş baz puan gelmeyi fiyatlamadı. Powell'ın Jackson Hole konuşmasından sonra ne yaptı piyasa? Kasım'a attı. Powell'ın konuşmasından sonra Kasım'da yirmi beş baz puan gelme pas geçmenin üstüne çıktı Sami Bey.
Hı hı.
Sonra niye aldık biz? Açık iş ilanlarını aldık. Beklenti altı. Bayağı bir gerileme olmuş. Özel sektör tarım dışı istihdam geçen hafta beklenti altı. Bu da iyi. FED için iyi haber. Bir de üstüne geçtiğimiz cuma tarım dışı istihdam raporunu aldık. Orada karışık bir veri seti var. Ama genel olarak iş gücü piyasasının soğumadığına yönelik geçtiğimiz yakın vadedeki tarım dışı istihdam raporlarına göre daha iyi bir rapor. Evet, tarım dışı istihdam beklenti üstü geldi ama işsizlik yüzde üç buçuk beklenirken yüzde üç nokta sekize çıktı. Daha önemlisi Fed'in en çok baktığı yer, en rahatsız olduğu yer, ücret artışları için öncü gösterge. Ortalama saatlik gelirler beklenti altı, ortalama saatlik kazançlar beklenti altı. Dolayısıyla açık iş ilanlarıyla birlikte geçtiğimiz haftaki iş gücü piyasası verileri şunu teyit ediyor. İş gücü piyasasında bir soğuma var. Şimdi bu pencereden baktığınızda evet FED için iyi haber ama büyük haber mi? Elbette değil. Neden? Hep söylüyoruz. Henüz daha seviye olarak yüksekte. Mesela yıllık ücret artışını yansıtan ortalama saatlik gelirlerin üç buçuk olması lazım. Şu an yüzde dört nokta ikilerde veya açık iş ilanları sekiz milyon dört yüz bin civarında, onun yedi milyon, yedi buçuk milyonlara kadar iniyor olması lazım. Asıl o baskının ortadan kalkıyor olması için piyasa dedi ki tamam. Ne yap? Bir de üstüne ikinci çeyrek büyüme rakamı yüzde iki nokta dörttü, son okuma yüzde iki nokta bir gelince tamam. Kasım ayında pas geçme neyin üstüne çıktı Sami Bey? yirmi beş baz puan üstüne çıktı. Fakat geldik bu haftaya ve tabii bu fiyatlamalarla beraber Amerikan on yıllıklarında, iki yıllıklarında ciddi bir geri çekilme oldu. Fakat dolarda çok ciddi bir açıkçası yüz üç altına inen bir hareketi de göremedik bu iyi gelen verilere rağmen. E, tabii burada şey de var, yani doların güçleniyor olmasının sebebi diğer paritelerdeki e, zayıflayıcı, yani diğer ülkelerle ilgili gelen daha düşük ekonomik büyüme verilerinin işte daha fazla faiz artıramaz örneğin Avrupa bölgesi için, E C B için bunun etkileri de var tabii. Geldik bu haftaya. Bu haftaya geldiğimizde tam tersi verilerle karşılaşıyoruz. Örneğin dün I S M hizmet P M I geldi. Beklenti üstü.
I S M hizmet P M I'nin alt detayları, yeni siparişler beklenti üstü, fiyatlar beklenti üstü Sami Bey, istihdam beklenti üstü. Yani çok sıkı, çok sıcak giden bir ekonomiye işaret ediyor. Bugüne geldik. Bugün işsizlik, haftalık işsizlik maaşı başvuruları beklentinin oldukça altında geldi. İş gücü piyasası oldukça sıkı. Piyasa dedi ki yok. Powell'ın söylediği şey oluyor mu acaba? Ekonomi canlı mı gidiyor? Tekrar dört otuzları gördü on yıllıklar. beşin üstüne çıktı iki yıllıklar. Bugün yüz beşin üstüne attı Sami Bey dolar endeksi. Neden? Çünkü yüz beş çok kritik sınır. Oran üzerine tutunursa bir miktar daha güçlenebilir. Haliyle ne oldu peki? Şu an evet yüzde doksan üç Eylül'de pas geçer diyor ama yüzde kırk üç buçuk Kasım'da yirmi beş baz puan, yüzde elli üç buçuk hatta bu altı puana kadar düşmüştü bugün gün içinde, bir miktar daha artmış. Yani Kasım'da hala pas geçmeyle e, yirmi beş baz puan gelme olasılığı arttı. Hatta şu da oldu. İlk kez bu hafta Fed'in ilk faiz indirimi Mayıs'tan Haziran'a kaydı. Hiç Haziran'a kaymamıştı Sami Bey. Piyasa diyor ki yok. Yani belki faiz artırmasa da öyle kolay kolay faiz indirecek bir Fed yok fiyatlaması var. Tabii burada dolar endeksinin durumu ne olacak? İşte Fed'in toplantısı olacak Eylül'de. Şimdi E C B'de işler hepten karıştı. Şimdi orada baktık manşette hiçbir değişme olmadı bu ay Euro bölgesi genelinde. Almanya'da tüfe yukarı çıktı. İspanya'da hiç değişmedi. Fransa'da yukarı çıktı Sami Bey. Sadece yani ülke genelinde problem yok. Enflasyonda yukarı yönlü bir ivme var. E, iş, hele ki çekirdek enflasyonu bir miktar gerilese de seviye hala yüksek. Gelelim daha kötüsü. Avrupa'da P M I verileri çok kötü geldi Sami Bey.
Evet.
Hizmet P M I'ler ellinin altına düştü.
Düşük.
Beklentinin oldukça altında geldi.
Altında.
Yani Avrupa bangır bangır diyor ki resesyon geliyor. Şimdi ne yapacak E C B Eylül ayında? Bir tarafta resesyona ilişkin ki daha bir sürü fabrika siparişleri var. Almanya'nın sanayi üretimi geliyor, tüketici güveni geliyor. Hepsi çok kötü Sami Bey. Çok ciddi bir resesyona, zaten teknik olarak resesyonda Almanya ve Euro bölgesi. Fakat ciddi iflasların olabileceği sürece gidiyorlar. Şimdi ne yapacak Avrupa E C B? Yani faiz artırması gerekir, enflasyon sıkıntılı ama faiz artırırsa ekonomiyi daha da resesyona sokabilir. Dolayısıyla orada da ciddi bir belirsizlik var. Haliyle piyasada şöyle bir beklenti var ama e, yani evet yüz üç altına inen bir dolar endeksi olması elbette yüzlere doğru bir geri çekilme getirebilir ama Amerika'daki veriler böyle sıcak gelmeye devam eder. Bir de üstüne Avrupa tarafında, işte Çin tarafında da bir takım olumsuz gelişmeler vardı. Her ne kadar bu hafta ihracat bir miktar toparlıyor olsa da e, pariteleri baskılayan önemli meseleler bunlar. Yine Japonya tarafında da yani enflasyon hedefleri var. Dolayısıyla deflasyon etkiden kurtuldukları anda net bir şekilde ultra gevşek para politikasını geride bırakacaklar ama orada da bir takım e, yakın vadede hani böyle riskler olabilecek bir durum var. Şimdilik yani benim F E D tarafında görüşüm net. Eylül'de pas geçecek ama Kasım için hep söylüyorum. Piyasa kadar iyimser değilim. Gerekirse F E D o yirmi beş baz puanı yapabilir. Hatta şöyle bir soru geldi geçen gün. Diyelim ki Kasım'da yaptı. Ama hala istediği gibi bir ikinci gelir mi? Evet, bir ikinci gelir. F E D üyeleri bunu söylüyorlar zaten.
Avrupa tarafında şu an açıkçası yani E C B üyelerine baktığımda orada da bir ikiye ayrışma var. Kimileri diyor ki yani resesyonu bu kadar görmezden gelemeyiz. Kimileri diyor ki yani enflasyon kötü durumda, dolayısıyla faiz artırabiliriz şeklinde. Açıkçası çok net şu an için çok net bir şey söyleyemiyorum. E, orası bir miktar daha, e, sürpriz olabilir kanaatindeyim. Ama sanki bir yirmi beş baz puanla gelme ihtimalleri şimdi bana göre en azından bir miktar daha güçlü ama bu değişebilir Sami Bey.
Var.
Net bir şey söylemiyorum. Avrupa tarafında bir miktar daha son rakamları da görmek gerekir diye düşünüyorum.
Yani aslında Amerika'daki ve Avrupa'daki durum çok iç açıcı değil. Özellikle Avrupa'daki durum bizi çok yakından ilgilendiriyor. Çünkü bizim ihracat pazarımızın yüzde altmışı Avrupa ülkelerine, Euro bölgesine. Şimdi İngiltere'yi de bundan çok aslında ayırmamak da lazım. Orada da her şey böyle işler çok iyi değil. O yüzden Avrupa'da işler karıştıkça, üretimde bir yavaşlama, sanayide bir P M I verilerinde ellinin altına geldikçe onların da bizden ithalatı, yani bizim onlara yaptığımız ihracatımızda da biz azalmayı beraberinde getirebilir. Bu bizim euro bazlı gelirlerimizde, ihracat gelirlerimizde bir azalma meydana getirebilir. Bu anlamda da endişe verici. Amerika tarafında sanki böyle eski Hazine Bakanı Summer haklı çıkacak gibi görünüyor. Altılara kadar yaklaşan bir faiz oranı. En başta demişti iki yıl önce. Ben hiç onu unutmuyorum. Bu faiz altılara gelmesi gerekir demişti. Yani dışarıda her şey böyle güllük gülistanlık değil. O yüzden ayağımızı yorganımıza göre uzatmamız lazım da dışarıdan gelen paralara da çok fazla da bel bağlamamak lazım gibi geliyor nacizane. Son sözlerinizi alayım hocam. Neler söylersiniz?
Evet, evet Sami Bey haklısınız. Yani son gelen ikinci çeyrek büyüme rakamlarında ihracattaki ciddi azalış haliyle net ihracatın büyümeye negatif katkısı giderek arttı. Hatta O V P bu nedenle de eleştiriliyor. Mesela, e, bu yıl yüzde dört nokta dört büyüme bekleniyor ama net ihracatın katkısı ortada. Hatta önümüzdeki sene O V P'deki ihracat rakamlarına baktığımızda hala güçlü ihracat tahmini var. Ama Avrupa'da işler kötü giderse bu nasıl olacak meselesi var.
Evdeki hesap çarşıya uymayabilir.
Dolayısıyla orada evet, şöyle bir beklenti var. Tam onunla bağlayayım. Şimdi bir sıfır yedilerde euro dolar. Yani güçlü yükseliş için, yükselişe hazır olması için bir sıfır dokuz bandına atması lazım. Diyorlar ki hazır FED pas geçecekken resesyonu göze alarak, çünkü niye? Euro'nun zayıflaması, doların güçlenmesi Avrupa'nın dolar üzerinden, emtialar ağırlıklı olarak dolar üzerinden alındığı için, e, e, enflasyon ithal etmesi demek. Ve aynı zamanda ihracat gelirlerinin giderek azalması demek. O nedenle bir miktar şu euroyu bir sıfır dokuz bandına yerleştirme adına yirmi beş baz puanla da gelebilir. Yani sadece enflasyonu değil, euroyu da hedefleyerek de bir yirmi beş baz puanla gelme ihtimali olabilir şeklinde. Bana da bu bir miktar mantıklı geliyor ama dediğim gibi bir miktar daha bakmak gerekir o tarafa.
Çok teşekkür ediyorum sevgili hocam. Bu arada hatırlatalım. Yine San Mari'de buluşmalar var. İstanbul'da Koşu Yolu'nda sevgili arkadaşlar.
dokuz Eylül Cumartesi günü saat on bir ile on altı arasında gene hocamızın da hazır bulunacağı, bizler de bir aksilik olmazsa, Allah'tan bir mani olmazsa orada olacağız. Yatırımcı buluşmalarını sizler davetlisiniz. Sorularınızı yönelteceksiniz. Orada istişare kültürünün aslında yaşandığı güzel bir örnek sun mare Yatırımcı Buluşmaları ve sözü sizle kapatalım hocam.
Evet, Sami Bey çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum sizinle program yapmış olmaktan. E, dolayısıyla özlemişim. İyi geldi. E, İnşallah önümüzdeki dönemde de yine devam ederiz birlikte program yapmaya.
Görüşmek üzere, saygılar sevgili arkadaşlar.
İyi akşamlar diliyorum herkese.